Koç ve yükselen burcu Koç olanlar, yeni ay eviniz, ailenizin yer aldığı 4. evinizde yükseliyor. Güneş 5. evinizi tabii ki yönetiyor. Bu nedenle çocuklarınız, yaratıcılığınız gibi konuları da bu yeni ay gündeme haliyle getirecektir. 5. ev yatırım yaptığınız yerleri, neşe ve zevk arayışımızı, sanatsal uğraşlarımızı, yaratıcı faaliyetlerimizi veya akşamları veya hafta sonları özellikle yaptığımız eğlence aktivitelerinin tamamını kapsıyor. Ayrıca sevgilimizi veya çocuklarımızı da ifade ediyor. Ay evinizi, ailenizi ve geleneklerinizi temsil eden 4. evinizi yönetiyor haritalarınızda. Bu temaları geliştirerek, bunları hayatınıza getirerek yeni bir ay başlatmak, tohumlar ekmek, istediğiniz bir şeyin başlangıcı olması için aslında bu yeni ay sizler için çok uygun. 4. ev geçmişinizi, kişisel hayatınızı, ebeveynlerinizi, büyük annelerinizi, büyük babalarınızı, hatta atalarınızı ve bu evde sizinle yaşayan insanları da temsil ediyor. Ayrıca yetiştirilme tarzınızı ve aileyle, aile gibi hissettiren özellikle insanlarla olan ilişkilerinizi de ifade eden bir yerdir. 4. ev sizi şekillendiren insanları ve yaşam olaylarının tamamını aslında kapsar. Bu 4. evde bir yeni ay başlaması ve bu yeni ayı bu temalar için kullanmak gerçekten sizin için çok önemlidir. Güvenli bir sığınak yaratmak, inanç ve tutkuyla çalışmak, birazcık daha pratik olmak anlamına da gelir. Yeni bir şey başlatmak, yeni gelenekler oluşturmak, soy ağacınızı anlamak ve köklerinizi keşfetmek için aslında harika bir fırsat tabii ki. 4. evde bir yeni ay nerede yaşadığınızı, nereye ev olarak adlandırdığınızı ve kimin aileniz olduğunu biraz sorgulamanızı sağlar. Bu kan bağıyla olan aile veya bir başka seçilmiş ailede olabilir zaten. Evde değişiklik yapmayı düşünüyorsanız veya taşınmayı düşünüyorsanız, kendinize yeni bir ev açmayı düşünüyorsanız bu yeni ayın enerjisinden gerçekten çok net yararlanabilirsiniz. Evinizde küçük bir yenilenme projesi başlatabilirsiniz. Örneğin oturma odanızı yeniden belki dekore etmek veya mutfakta yeni bir düzen oluşturmak evinize taze bir enerji getirecektir. Köklerinizi keşfetmek ve ailenizin böyle geçmişini daha iyi anlamak için de bir soy ağacı projesi aslında başlatabilirsiniz. Bu ailenizin tarihini öğrenmek ve çocuklarınıza bunları aktarmak için de aslında harika bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Yeni bir ev satın almayı eğer düşünüyorsanız araştırmalara başlamak için de harika bir dönem olduğunu da belirtmek istiyorum sizler için. Ayrıca mevcut evinizi yenilemek veya yatırım amaçlı bir mülk satın almak için de çok net planlar yapabileceğiniz bir dönemden bahsediyorum. Evinizde huzurlu bir atmosfer yaratmak eğer istiyorsanız yeni ay bu hedefe ulaşmanıza inanılmaz derecede yardımcı olacak zaten.
Evde benzeri bir kendinize, evde böyle kendinize benzeri bir alan, ev gibi benzeri bir alan oluşturmak için belki de bitkiler, rahatlatıcı renkler ve doğal malzemeler kullanabilirsiniz. Bu hem ruhsal hem de böyle kendinizi daha fiziksel olarak aslında çok rahatlamanızı sağlayacak sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.